Kibir, milletin tokadı iki bin on dokuz seçimlerinde bundan dolayı atıldı. Ben ne demiştim? Kibir borsası yükseliyor diye AK Parti. Yarın Murat Kurum seçildiğinde bir yağmur yağdığında İstanbul'u sel alırsa biz ne diyeceğiz?
Valla Murat Kurum o sarı çizmeleriyle o şeyde kova boşaltan
Hayır, alırsa yani yağ sel alırsa abi o sarı çizmeler kurtarmıyor. Yani AK Parti kaybederse bundan kaybeder. Ne yapar?
doğru. Kibir.
Yarın Murat Kurum seçildiğinde bir yağmur yağdığında İstanbul'u sel alırsa biz ne diyeceğiz?
Valla Murat Kurum o sarı çizmeleriyle o şeyde kova boşaltan
Hayır, alırsa yani yağ sel alırsa abi o sarı çizmeler kurtarmıyor.
tabii ki de kurtarmıyor. Ama bir balık restorantında bilmem ne içerken de görüntülenmek de olmaz yani, anlatabiliyor muyum?
Ha. O ayrı.
Yani bir belediye başkanısın, İstanbul gibi gözde bir metropol bir ilin, hani diyorsun ya ben İstanbul'un sahibiyim diye. Ee, Ekrem İmamoğlu seçimi kazandığında dedi ya artık ben İstanbul'un sahibiyim diye. Yani hani şeysen eğer ev sahipliğini iyi yapacaksın. Ben böyle düşünüyorum.
Şimdi çok...
Kriz anında e, krizi çözmeye yönelik eğilimler yapman lazım. Bir yerlerden çıkmayacaksın.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim Nazlı. AK Parti AK Parti nasıl kaybeder biliyor musun? AK Parti milletin tokadını nasıl yer biliyor musun? Millet AK Parti'ye Ekrem İmamoğlu'nun dediği gibi nasıl haddini bildirir biliyor musun? Bu ayrı bir video olsun, ayrı bir başlık olsun. Millet AK Parti'ye haddini bundan dolayı bildiriyor. Neden? Önüme bir haber düştü. Doğru mu değil mi? Orada bir soru işareti koyuyorum. AK Parti Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı'ya saldırdığı öne sürüldü. Kavgayı polis önlemiş. Birisi belediye başkanı, birisi de milletvekili. Haberin devamında şöyle diyor. Eee İşte seçim için herkes sırayla söz alıp çalışmalar hakkında görüş ve önerilerini sunarken milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı'ya gelmiş. Nazırlı konuşmasında seçimle ilgili bir yol haritası çizeceğini, ortak bir yol haritası oluşturacağını ve bu doğrultuda çalışmalara başlayacaklarını söylemiş. Sonra Nazırlı'nın bu sözleri üzerine Elazığ Belediyesi'nin şimdiki belediye başkanı Şahin Şerifoğulları sinirlenerek sen kimsin yol haritası belirleyeceksin bana.
Ben seni tanımıyorum, sen benimle gezmeyeceksin, yanımda görünmeyeceksin diye diyerek Nazırlı'ya su şişesini fırlatmış. Polis müdahale etmiş.
Kaynak güvenilir mi?
Ya bu yerelden gelen bir haber. Hmm. Şimdi Nazlı, aslında olay bu. AK Parti, bak sen kimsin?
Kendi işimizde birbirimizi yememiz olayı.
Yani kibir, milletin tokadı on dokuz iki bin on dokuz seçimlerinde bundan dolayı atıldı. Ben ne demiştim? Kibir borsası yükseliyor diye AK Parti'de. Kibir abideleri sürekli kol geziyordu. Camiye gidiyordu. Ya camiye gidiyorsun ya. Allah'ın evine ibadetini gidiyorsun değil mi? Çıkışta mesaj atıyor. Cuma namazımızı eda ettik. Falanca mahalle muhtarımızla birlikteyiz. Sosyal medyada paylaşım. Abi hayırdır, sen cuma namazı reklamı niye yapıyorsun ya?
Zaten gitmen gereken bir yer değil mi?
De ki ben falanca mahallenin muhtarıyla beraberdim.
Yapman gereken.
Ya cuma ezanı geldi. Cuma ezanımız okundu maşallah. Yürüyorum, cumaya gidiyorum. Allah izin verirse cuma namazının sünnetini kılacağım. Onu da atsaydım bari. Ya Allah bismillah.
Ya.
Müezzin başladı. Sonra müezzin ayağa kalktı, ezan okudu. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Sonra efendim okudu okudu baktı. Hocam minbere çıktı.
Semiyallahu limen hamide. <laughs>
Elhamdülillah, elhamdülillahillezi falan diye başladı. Bunları yazıyor yazıyor. Yani bunları da yazın birader. Hoca öne geçti, Allahu Ekber dedi.
Beyefendi tamam artık ciddiyetimizi bozmayalım.
Bak, bunun reklamı olmaz.
Hemfikirim, tamam artık yeter. Bak az önce öksürük krizine yakalandım, yeter.
Bunun reklamı olmaz. Onun için yani AK Parti kaybederse bundan kaybeder.
Doğru. Kibir. Senin aslında temelde söylemeye çalıştığın şey kibirli olmayacaksın.
Kaybederse bundan kaybeder.